Merhaba arkadaşlar, yirmi ikinci maraton birinci soruyla başlıyoruz. Şekle göre I ışınının birinci yüzeydeki yansıma açısı ile ikinci yüzeydeki yansıma açısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? I ışını birinci yüzeye geliyor ve birinci yüzeyden yansıyarak ikinci yüzeye geliyor. İkinci yüzeyden de yansıyarak yoluna devam ediyor. I ışınının birinci yüzeyde normalle yaptığı açıya biz gelme açısı adını veriyoruz. Gelme açımız bu durumda otuz yedi derece arkadaşlar. Yansıma kanunlarına göre gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. Peki yansıma açımız neresi? Yansıyan ışının normalle yaptığı açıya ise yansıma açısı adını veriyoruz. Gelme açısı otuz yedi derece ise yansıma açımız da otuz yedi derece olacak. Normal yüzeyle doksan derecelik bir açı yaptığı için yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıyla yansıma açısının toplamı doksan derece olacak arkadaşlar. Bu durumda biz yüzeyle yaptığı açıyı elli üç derece olarak söyleyebiliriz. İki yüzey de birbirine dik olduğu için aralarındaki açı doksan derece olacak. Şu an çizdiğim şekle baktığımız zaman şurada bir dik üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Dik üçgen, üçgenin iç açıları toplamı daha doğrusu yüz seksen derece olacağı için elli üç ile doksanı toplayıp yüz seksenden çıkardığımız zaman buradaki açıyı bulacağız. Buradaki açının da otuz yedi çıktığını söyleyebiliriz. Burada söylediğimiz açı, yazdığım açıya baktığımız zaman bu ikinci yüzeye gelen ışının yüzeyle yaptığı açı oluyor arkadaşlar. Gelme açısı ise şurada çizdiğim bölge. Gelme açısını nasıl buluyoruz? İki açının toplamının doksan derece olduğunu bildiğimiz için burası elli üç derece olarak söyleyebiliriz. İkinci yüzeyin gelme açısı elli üç derece olacak. Gelme açısı elli üç derece olduğu için yansıma açısı elli üç derece olacak. Bu durumda bize sorulan birinci yüzeydeki yansıma açısıyla ikinci yüzeydeki yansıma açısının sonucu otuz yedi ve elli üç olacak. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeler için aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Tüm maddeler ışığın tamamını yakınına geçirir demiş birinci ifadede. Bakalım ne demiştik biz arkadaşlar? Maddeler aslında ışığı geçirme durumları olarak ilk üçe ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar neler? İlk önce ışığın tamamını geçiren, yani arkasındaki cismi net olarak görebildiğim maddeler var ki bunlar saydam maddeler. İkinci olarak yarı saydam maddeler ışığın bir kısmını geçiriyor. Arkasında bir şey olduğunu fark ediyoruz ama tam olarak rengini ya da şeklini tam olarak algılayamıyoruz.
Üçüncü olarak opak maddeler ve bunda arkasındaki cismi kesinlikle göremiyoruz çünkü arkasında hiçbir şekilde ışık geçirmiyor. Biz cisimleri nasıl görüyorduk arkadaşlar? Biz cisimleri üzerine ışık, yani daha doğrusu hangi cisimleri söylersek, bizim ışık kaynağı olmayan cisimleri görme şeklimiz cismin üzerine ışık düşüyor, ışık yansıyarak geliyor. Üzerine düşen ışığı yansıtıyor ve gelen ışığında da biz ne yapabiliyoruz? O cismi görebiliyoruz. Doğal olarak opak maddelerin arkasındaki arkasındaki cisimlere hiçbir şekilde ışık gitmediği için arkasındaki cisimleri de ne yapamıyoruz? Göremiyoruz arkadaşlar. Bu durumda ikinci ifadeye bakalım. Maddeler ışığı geçirebilme özelliklerine göre dört kısımda incelenir diyor. Biz biraz önce de saydık. Saydam, yarı saydam ve opak olarak üç kısımda inceleniyor. İki ifadenin de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinde düz aynaya gelen ışık ışınının ayna ile yaptığı açı yansıma açısına eşittir diye soruyor arkadaşlar. İlk önce ışık ışınlarının ayna ile yaptıkları açıları gösteriyoruz. Evet, her bir ışık için ayna ile yapılan açılar şekilde gösterdiğim gibi olacak. Ve şimdi de gelme açısını vermiş arkadaşlar her bir ışıkta. Biz yansıma açısını soruyor bize. Bu durumda yansıyan ışını çizip yansıyan ışının normalle yaptığı açıyı göstermemiz gerekiyor. Doğrusal bir çizim yapacağız arkadaşlar. Şu an ben mouse kullandığım için doğrularım tam olarak düz olmayabilir. Siz defterlerinizde buna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Gelen ışınlar gibi doğrusal bir çizim yapmamız gerekiyor. Gelme açısı A seçeneğinde on olduğu için yansıma kanunlarına göre gelme açısı yansıma açısına eşittir arkadaşlar. Yansıma açısı da on olacak. B seçeneğinde gelme açısı otuz olduğu için yansıma açısı da otuz olacak arkadaşlar. C seçeneğinde gelme açısı kırk beş olduğu için yansıma açımız da kırk beş olacak. D seçeneğimizde gelme açımız altmış olduğu için yansıma açısı da altmış olacak arkadaşlar. Şimdi ışık ışınlarının ayna ile yaptığı açıları bulalım. Gelme açısı ve yüzeyle yapılan açının toplamının doksan olması gerekiyor. Çünkü normal doksan derecelik bir açıyla yüzeyle doksan derecelik bir açı yapıyor arkadaşlar. doksandan onu çıkardığımız zaman yüzeyle yapılan açı A seçeneğinde seksen. doksandan otuzu çıkardığımız zaman B seçeneğinde yüzeyle yapılan açı altmış. C seçeneğinde doksandan kırk beşi çıkardığımız zaman kırk beş. D seçeneğinde doksandan altmışı çıkardığımız zaman cevabımız otuz oluyor arkadaşlar. Bu durumda soruda istenilene bakılınca ışık ışının ayna ile yaptığı açıyla yansıma açısı birbirine eşit olan C seçeneği oluyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır.
Buna göre X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Işık X maddesinden kısmen geçebilirken Y maddesinden hiç geçemiyor diyor. Kısmen geçebildiği durumlar yarı saydam maddeler için geçerliydi. Hiç geçemediği durumlar ise opak maddeler için geçerliydi. Şimdi şıklara bakalım. A maddesi için tahta kaşık demiş. Tahta kaşığı düşündüğümüz zaman arkadaşlar arkasında herhangi bir cisim olsa biz bunu görebilir miyiz? Göremeyiz. Doğal olarak buna opak madde diyebiliriz. Suyun içerisindeki maddeleri görebildiğimiz için saydam madde olarak değerlendirebiliriz. A şıkkı bu durumda bizim istediğimiz, yani yukarıda ifade edilen şeyi bize vermiyor. A şıkkını eledik. Gelelim B şıkkına. Sisli hava yarı saydam bir madde ve kısmen geçirebilir ifadesini kullandığına göre sisli hava bizim için uygun. Tahta kapı opak, hiçbir şekilde ışığı geçirmiyor. İstenilen şey neymiş bizim için? B şıkkıymış. Fakat biz C ve D'ye de bakalım. C şıkkına bakınca bulut yarı saydam, pencere, pencere camını ise saydam olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Plastik kovayı şeffaf bir plastik kova ise saydam diyebiliriz belki ama diğer türlü plastik kovaların hepsine ne diyoruz? Opak diyoruz. Ama bizden zaten X maddesi kısmen geçirebildiği için dediğine göre bizim plastik kovamızın saydam ya da opak olarak değerlendirdiğimizi söyledik. Yağlı kağıda geldik. Yağlı kağıt ise yarı saydam. Y maddesi hiç geçirmiyor diyor. Opak bir madde istiyor bizim için Y'de. Bu durumda C'de, D şıkkı da elenmiş oluyor. Cevabımızı B olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Şekildeki düzenekteki tam gölgenin büyüklüğünü arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A şıkkında opak yerine küçük bir cisim kullanılmalıdır demiş. Opak maddenin boyutunu küçültünce gölgenin boyutu küçülür arkadaşlar. B şıkkında ışık kaynağı cisimden uzaklaştırılmalıdır demiş. Işık kaynağı ile cismi uzaklaştırdığımız zaman aralarındaki mesafe artacağı için gölge boyutumuz yine küçülecektir arkadaşlar. Opak madde yerine saydam madde kullanılmalıdır. Saydam maddeden ışığın tamamı geçeceği için arkası karanlıkta kalmadığından dolayı gölge oluşmayacak arkadaşlar. D şıkkında ışık kaynağı cisme yaklaştırılmalıdır demiş. Evet, ışık kaynağı ile opak madde arasındaki mesafeyi azaltırsak gölge boyu büyüyecektir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Deneyi başarıyla tamamlamış ve ölçüm sonuçları doğru kaydetmiş öğrenci deney sonucunda aşağıdakilerden hangisine ulaşması doğru olmaz? Bir öğrenci gelme, yansıma açıları, gelen ve yansıyan ışınları ve normal kavramlarını öğrendikten sonra yukarıda verilen düzeneği kurarak deney yapmıştır. Deneyinde lazer ışığını belirli açılarla yansıtıcı yüzeye göndermiş ve yansıyan ışınların doğrultularını incelemiştir.
Arkadaşlar bakalım şimdi. Bizim gelen ışınımız şöyle yüzey ve gelen ışının değdiği noktadan ne çizelim? Bir normal çizelim arkadaşlar. Şöyle biz buna yüzey normali adını veriyoruz. Gelme ve yansıma açısını birbirinden ayırıyor arkadaşlar. Yüzeye tam olarak dik olarak çiziliyor. Yüzeye dik olacak şekilde olacak şekilde. Evet, bu durumda şöyle diyelim, şıklardan yola çıkarak yapalım. Gelme açısı sıfır derece ise yansıma gerçekleşmez. Arkadaşlar gelme açısının sıfır olması nasıl olur? Eğer ışın yüzeyime dik gelirse, yani normal üzerinden gelirse, gelme açısı gelen ışın ve normal arasında kalan açı olacağı için ne oldu? Sıfır oldu. Yansıma açısı da sıfır olacak. Bu durumda yansıma açısının sıfır olması demek yine ışığın geldiği yoldan, yani kendi üzerinden geri olarak yansıması demek. Gelme ve yansıma açısı sıfır olduğu durumda ışın tekrar yansıyacaktır. Kendi üzerinden tekrar geri yansıyacaktır. Biz A şıkkının doğru olmadığını bulduk ama şıklarda ilerleyelim tekrar. Gelme açısı büyüdükçe yansıma açısı da büyür ifadesi. Bizim gelme açımız yansıma kanunlarına göre her zaman yansıma açısına eşittir arkadaşlar. Bu durumda gelme açısı büyürse yansıma açısı da doğal olarak büyüyecektir. Gelme açısı ile yansıma açıları eşittir. Biraz önce belirttiğim gibi bu bir yansıma kanunuydu. Ayna ile gelen ışın arasındaki açıya şurası ve gelme açısının toplamı şu açımız ve şuradaki açımızın ikisinin toplamının doksan derece olacağını biliyoruz. Çünkü normal yüzeyle doksan derecelik bir açı yapıyor arkadaşlar. Bu ikisinin toplamında doksan derece olması gerekiyor. Bu durumda B, C ve D şıkkımız doğru. A şıkkımızın hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Şekildeki gibi aynaya gelen ışın normal ile kaç derecelik açı yaparak aynadan yansır diyor arkadaşlar. Yani bize yansıma açısını soruyor. Yansıma açısını hesaplarken ilk önce yapmamız gereken yansıma açısının yerini belirlemek arkadaşlar. Normal ve normal ve yansıyan ışın arasında kalan açıya biz yansıma açısı diyorduk. Normal yüzeyle doksan derece açı yaptığı için yansıma açısıyla yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açının toplamı doksan derece olacağı için doksandan kırkı çıkardığımız zaman elli derece, yani yansıma açımızı elli derece olarak buluyoruz. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Bir topa fener ile ışık tutulursa daire şeklinde gölge elde gölge elde edilir. Oluşan gölgenin boyu yukarıdaki ifadelerin kaç tanesinde artar? Fener topa yaklaştırılırsa artar. Çünkü top ve ışık kaynağı arasında, daha doğrusu cisim ve ışık kaynağı arasındaki mesafe ne kadar küçük olursa arkadaşlar gölge boyu o kadar büyük olur. Fener toptan uzaklaştırılırsa, fener toptan uzaklaştırıldığı zaman ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe artıyor arkadaşlar. Gölge boyu ne olacak? Küçülecek. Top fenere yaklaşırsa yine ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe küçüldüğü için gölgemiz büyüyecek. Top yerine daha büyük bir cisim kullanılırsa, opak maddenin boyutu arttırılırsa gölgenin boyutu da artacağı için bu ifademiz de doğru. Birinci ifademizin doğru olduğunu söylemiştik. İkinci ifademizde küçüldüğünü söylemiştik. Üç doğru, dördüncü ifade de doğru. Bu durumda üç tane ifademiz gölge boyunun arttığını bize gösteriyor. Cevabımız C şıkkı. İşlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında oluşan gölgenin alanı büyür? Işık kaynağı önündeki opak bir cisim ekran üzerinde oluşan gölgesi şekildeki gibidir. Birinci işlemimiz daha büyük bir cisim kullanılmalıdır. Opak cismin boyutu arttırıldığı zaman arkadaşlar gölgenin boyu büyüyecektir. İkinci ifademiz cisim ışık kaynağına yaklaştırılmalıdır. Evet, ışık kaynağı ile opak cisim arasındaki mesafe azaldıkça gölge boyu yine büyüyecek arkadaşlar. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman ışık kaynağı cisimden uzaklaştırılmalıdır demiş. Opak cisimle ışık kaynağı arasındaki mesafe artacağından gölgemizin boyu küçülecektir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre kaç numaralı cismin gölge boyu en uzun olur? Karanlık bir odada yanan mumun önüne değişik uzaklıklarda ışık geçirmeyen özdeş cisimler konulmuştur. Arkadaşlar ışık kaynağına en yakın olan cismin gölgesi en büyük olacak. Uzak olan cismin ise gölgesi en küçük olacak. Bu durumda baktığımızda ışık kaynağına en yakın olan cisim bir numara olduğu için cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar.